Evet, sadece yukarı atıyor. Patlamıyor ki yukarıda. Aa patladı. Ne güzel oldu lan. Aa harika.
Şöyle şu şehre mi atlasam diyorum.
Bir şey diyeceğim ya. Lootlanma yerleri çok az gibi sanki.
Biraz erken atladık herhalde. Karşıki dağlar güzelmiş. Karşıki dağlar cender mi cender. Oyunun içine şöyle dağ koysalarmış karşıdaki gibi. Üstüne uçup atlardık.
Kanka güzel dağlar var. Ama balon var mı acaba?
Böyle dağ varsa balon da vardır bence ya her türlü.
Kanka bir de dağların tepesi yeşillik, anladın mı? Çık tepeye yaz, kimse görmez seni.
Aynen hala inen var. Şu orta ortaya ortaya inenler var. Ha, kuş var. Kuş kafesi açılabiliyor mu?
Şeyden uçtu diyorlar, doğru mu?
Bird, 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 bird.
And a bird, bird, bird is the word.
Bird is a bird. I got that bird, bird, bird.
Bird, bird, bird. <laughs>
Ya.
Ryan, don't! Oh, well, a bird, bird, bird. A bird's a word, well, a bird, bird, bird. A bird's a word, well, a bird, bird, bird.
Aha yeni silah var.
Buradan hiç görünüyor.
Yeni silah denesek mi bir ya? Deneyim lan. Ne kaybederiz ki?
Al dene, görürsem ben de alırım.
Dene dene aynı.
Ha ben de buldum.
Ee, dokuz milimetre.
Ha.
Bir şey deneyeceğim. Sıkmayı deneyeceğim. Hiç sekmiyor ve ama ne kadar vurur bilmiyorum da hiç sekmiyor silah.
Ne bu, şarjör ve uç mu alıyor? Ne yapıyor bu?
Aynen uzatılmış alıyor.
Oo. Balkon. Balkoni.
Dürbüzü var.
Balkoni.
Balkoni, balkoni. Şu orta binaya birileri girdiydi ha.
Balkoni.
Lan ben orta binada olsam var ya full dışarıya bakarım yani. Hiç bakmıyorlar.
Deyip kafa yemen yok mu şimdi?
İşte ben şu an birilerine sıkıyordum böyle çıf çıf pıt pıt diye.
Şu ana binanın çatısına bir çıkacağım ben ya.
Adam odalar ya.
E geleyim.
Çok rahatsız edici. Burada çok adam bu.
Adamların hepsi nereye iniyor acaba?
Bir de ayak sesi de çok takip edemedim ben bu.
altı x var.
Yok genel olarak o şeyler.
Herkes şu an e, keşfetmeye çalışıyordur kimsenin bir yere ineceğini. Anlıyorum düzgün.
Şöyle tepeye falan çıkıyorum artık birisi ateş etsin diye.
Aa balon buldum.
Benim de dokuz milimetre az oldu ya.
Balon buldum. Balon buldum. Şurada.
Oha çok iyi.
Ha geliyorum dur.
Yer olan var mı çantasında?
Alan nerede?
Ha, bu.
Ben de açarız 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 aynen.
Açarız direkt orada ya. Alan geliyor hatta açılabilirsiniz. Benim dokuz milimetrem az ya. yüz yedi'm var. Aha buldum. Hı?
Çatıda mı açalım?
Tamam ben aldım. Aldım çatıda açıyorum gel. Ama çatıya şeyden çıkacağız.
Şuradan çıkış vardır ya illaki.
Dışarıdan.
Nereden buradan çıkış var.
Var var, buradan çıkış var.
Gel gel bur buradan da var buradan da var.
Ha buradan yokmuş lan. Vay anasını.
Gel buraya gel gel. Buraya gel Burak. Bana bak.
Geliyorum.
Lan oradan da geliş vardı.
Geliyorum geliyorum.
Ne yapıyorsun?
Bekleyin beni de. Hemen kurmayın.
Dışarıdan girmedin mi sen oraya? Ha. Tam tam burada şey varmış. Halat varmış.
Geliyor. Bu arada bir tanesi kurulu şu an, hemen kurarsanız belki şey yapmaz. Ona göre dikkat edin.
Yok zaten kurdurmuyor. yirmi saniye var.
Baksın bir bak.
Cam basalım. Tam şu duvarın, bu duvarın böyle dibine doğru kuracağım işte.
Aynen burayı. Hmm. Gittiğimde de dağ varsa direkt tepesine konarız ya. Bir gidelim bakalım.
Yok gibi ya. Gerçi bir kayalar var önümüzde ama orası alan değil mi? Gerçi orası şurası.
Şehri geçeceğiz kanka. Öyle düşün. Şu önümüzdeki gökdelenlerin orta solu mu?
O kayalar şurası gibi.
Şurası dağ değil değil mi?
Sanmıyorum. Ya bir şey diyeceğim. Önümüzde gökdelen var ama uçağın gittiği yerde şehir yok. Bu gökdelenler hangi şehirde?
J- Jadena City olabilir mi?
Harita dışı falan mı acaba?
Hayır, Cedenesi sağımızda abi.
Aa evet. Harita dışı mı acaba? Aynen. Şeyin dediği.
Evet, har- harita dışı muhtemelen, evet.
Vay be.
Şu altımızda var daha.
İşte o bir numarayı isterseniz dinleyelim.
Bir numara. İnelim bir.
Hmm, gördüm. Rüzgar türbinleri de var bak.
Gidiyorum. Oraya gidiyorum.
Adam atladı, atlayalım.
Ben de bir numaraya gidiyorum. Bir numara mı yanındaki mi?
Erken var işte biraz.
Bir numara olsun ya.
Bir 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 daha biraz şey yapacağım. Erken açtım çünkü nasıl ineceğimizi bilmiyoruz. Görmek için.
Allah adam var, adam var.
Alttan sıkıyorlar. Bir de mi?
Adam var lan şeyde.
Adam var o zaman maviye, maviye.
Dağda adam var.
Tam maviye.
Ben aşağı indim. Yani bir bayağı yaklaştım ben ya.
Erken açtım dedim ya o yüzden.
Burak önde biri var. Seni basacak, bastı.
Ah be, azıcık canı vardı ya. Öf. Var ya adam adam da beni sonradan fark etti. Kaç vurdum acaba? Neyse. Hay Allah'ım ya. Vallahi sinir oldum ha. Silah çektim, adamla vuruştuk adam.
Ananı satayım artık. Burası da pek. Soldan mı?
Çıkarsın. Aa Allah. Kanka görüyor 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 görüyor. Siz öbür tarafa doğru geçebiliyor musunuz?
Kaçırdı.
Geçmeye çalışacağım.
Görmüyor şu an. A'da kayanın oradalar Ali. Karşıdaki kayadalar.
Kanka bir şey değil mi? Tepeye çıkış yok.
Aynen tepeye çıkış yok.
Biz burada kaldık. Keşke saçmasaydım lan.
Şuradalar Ali. Çok açık. Şurada adam düşmüş. Oğlum benim üç mermi vurdum öl artık ya. Adam ölecek biliyor musun ben vuramadığım için. Hele şükür çektim.
Halil şurada adam düşürdüm Halil. Çok boşlar. Sen nereye gittin? Sesim geliyor mu benim? Burak.
Efendim ben öldüm.
O zaman Halil
Ne oldu?
C S bana sıkıyorlardı, aşağı indim ben ya.
sessize aldı. Yani Halil.
Aşağı indi aşağı indi aynen.
Burada adamlar var.
Tavuk.
Birini düşürdüm oradan.
Abi ben aşağıdayım.
Diğeri kaldırdı.
Pusuyorum. Bana,
Şu...
Yok şey tavuk göremez.
bana, bana, bana çok pis sıktıkları için aşağı inmek zorunda kaldım.
Benim yerim çok iyiydi biliyor musun? Benim yerim o kadar iyi. Ben de ineceğim de mecbur alan dışıyım da.
Öbür taraf sağdaki tepeden sıkmıyorlar mı? Ha yok oradan öbür tarafta kaldı.
Sağ bana görünmüyor kanka aramızda.
Arkasında kaldı.
Buradan ben bir kill çektim uzaktan. Şurada adamlar var.
Şu tepeciye çıkabiliyor mu acaba?
Ben şimdi o sağdakileri darlayacağım. Aa, su şeyine gireyim. Burada pusarım lan ben.
Aa güzelmiş burası evet.
İyi.
Alan içi olsa yatılırmış.
Harbi yatılır.
Baksana beni hiç görmüyorlar. Bana bir bak Burak.
Aynen. Güzelmiş ha haritaya bak.
Hiçbir yerden görmüyor.
<laughs> Tepeler de güzelmiş.
Ha, burada, burada, burada.
Adamlar da bak hemen gidip adamlar da hemen gidip tepelere o tepeye atlamışlar.
Hayır şuradan araba geliyor.
Aynen öyle. Kanka ben suların içindeyim ya. Suya araba gelmez diye düşünüyorum. Geliyor lan, suya geliyor araba.
Altında adamlar, haberin olsun.
Bu tepeye çıkamazlar ya.
Ben darlayacağım biraz bunları.
Önümden geçtiler lan. Harbi görmediler ha.
Görmediler ha.
Durdular. Şurada durdular. Şu an beni gördü kanka, ben kaçıyorum.
Oha. Bunun bu tarafına geçiliyormuş.
Oğlum şu adamlara baksana.
Nerede?
İşaretim ne oğlum? Oyun. Öldürüyor adamlar beni. Ha şu.
Birini düşürdüm.
Şimdi bakıyorum, can basayım, kitleyim.
Bu bir çok fena ya. Herkes bunu oynar, size söyleyeyim mi? Geliyor.
Oğlum nereye gidiyor mermiler?
Ne oldu öldünüz mü?
Haritadan da bu yönü güzel bak. İki tane vurduğunda düşüyor adam. Haritanın ilk killini aldım.
Alana gireyim ya.
Öldüğüm yere bak.
Paraşüt açmadı mı?
Yo. Havada vurdular.
Lan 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 nerelere girdim? Nerelere girdim?
Pusma pusma pusma. C yapma, C yapma.
Oğlum şey açıldı ya, P U B G menüsü açıldı.
Koş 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 koş. O kayaya gidersen göremeyebilir ama çatıda tepedeler haberin olsun.
Tepeden sıkıyor. Bence bence tepeden sıkıyor ya. Tepeden
Yok
İyice iyice,
sıkıyordu.
kanka.
Bak sen göremiyor artık.
iyice dibine gir.
Tepedeki inmiştir bence artık. Tepedeki biz değil miydik zaten?
Ha, ne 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 ne.
Yo öteki tepe var ya.
Ben şimdi geri dönüp Cemal'den bir şeyler almam lazım.
Yani ne olur ne olmaz benim çipimi alsana. Kuşluğa kaldırmam var. Belki oraya girersin.
Alacağım alacağım. Gideyim alacağım.
Belki oraya girersin.
Araba var arkamızda da.
Aga be. Aga.
Ayakta nasıl o kadar rahat?
Sevmiyorum meseleri ya. Oğlum bu oyunda tekli sniper'ları mı azalttılar? Ne yaptılar?
<clears throat> Ya iki el Q B'yu sıkamadan öldük.
Bende vardı, ben attım lan. Bende vardı, ben attım. Ben bayağı darladım milleti ya kübüyle.
beş sıkmışım, o kadar mermi sıktım, yirmi beş hasar vermiş.
Sıfır hasar oğlum, rezalet oynuyoruz lan.
Lan şu an atlıyor direkt. Allah.
Nis mi görünce dayanamıyorsun ya. Direkt atlıyorsun anasını.
Ulan insafsızlar. Bari sona doğru atlayaydınız.
Adamı, adamı, adamı
E sen
Bağlamadın mı sen?
bıraktık.
bağ bağlamamış mıydın?
Lan!
Hiç dikkat etmedim o.
Sen de mi buraya geldin? Ben geri gidiyorum ya.
Böyle bir şey olamaz ya. Resmen satış.
Kanka bir şey değil mi? Hiç dikkat etmedim.
Anlamadım ki.
Şurada yattım ölüyorum desem ruhları duymayacak kimsenin.
Ben de bu niye bağlanmıyor?
<laughs> Bağırıyor orada. İmdat, imdat.
Beni sikiyorlar.
<laughs> Ama kimseden ses yok.
Beni sikiyorlar.
<laughs> Hala şey diyor değil mi? Atlayın arabaya çabuk. <laughs>
Nereye, nereye gidiyorum? Gideceğim yeri karıştırdım bak ya. Durun bir. Ben her an ölebilirim bu arada, bilginiz olsun.
Allah rahmet eylesin.
Tamam tamam.
Ölmezsin ya, bir şey olmaz.
Dibime adam indi de.
Bir adama da ölüyorsan ben kardeş. Yaşamadım.
Geç haklısın kardeşim valla, ne diyeyim.
Ya çıkmadı değil mi?
Hayır, yelek çıkmadı.
Alan hiç oldu herhalde ama.
Ulan. Feci bir çatışma oldu.
Demek ki Halil nereye gitse tersine veriyor.
Doğru.
Neyse. Bu adam ölmedik en azından. Darısı diğer adamlara.
Yaşıyor mu nasıl?
Ne sandın lan ya pram. Bir adam ölecek adam mıyız lan biz?
Mosin Nagant var burada.
Kuş, kuşa ateş ettim patladı.
Ha, laf söylüyorum diye girmedim.
Kuşa mı ateş ettin?
Kuş oldu bebeğim mi dedin?
Yazık değil mi lan? Oğlum ben insan daha kimseye mermi atamadım ya. Salak gibi ölüyoruz.
Gençler istiyorsunuz mu şey?
Ne?
Kamyon, zırh.
Kamyon mu?
Ne anlatıyorsun ya?
Bir tank mı demek istiyorsun?
Ha tank tank. Adını
Sen de mi fişek buldun?
Evet.
Hay anasını vallahi ya, çok iyisiniz.
Oo Akar. Çift fişek ya.
Bir tank yapalım, ne diyorsunuz?
Yani
Çift fişek, çift fişek.
çift tank bayar ya. Tek tank okey de.
Bayar mı?
Çift değil la. Yani en azından bir tane atalım ama iki tane loot mu istiyorsunuz?
Olur.
Atıyorum ben.
Olur. Burada alan şu an tank yok.
İki tane loot mu? Bir tane tank, bir tane loot.
Şu, şu an tank var mı?
Tamam.
Ya kardeş gele gele buraya mı geldin koca haritada gerçekten ya. Oha çevrem çok dolu.
Var. İki tane çıkıyor işte.
Şey yanmıyor şu an ama. Beyaz yanmıyor. Kırmızı yanıyor.
Dışarı çıkmam lazım değil mi? Tank için.
Evet.
Alan dışına. Alan içindeyim oğlum ben.
Mosin Nagant.
Olamaz mı?
Bana yeni silah lazım ya.
Hmm.
Yeni silah gel. Ha bu Uzi'ymiş lan pardon.
<laughs> Yeni silah gel buraya, yeni silah.
Şeyde vardı. Bu J S bilmem ne bir şey vardı orada oysa eğer. Yeni silah.
Aa çok varmış ya. Ben geliyorum yanınıza.
Nasıl lan?
Two thousand years later.
Burada geliyoruz.
Allah'a şükür geldim gençler.
Balkondaydı ya.
Yuhi.
Adam üç gün üç gecedir araba sürüyor.
Gerçekten üç gün üç gecedir araba sürüyorum ya. Benzin bakıyorum ben öylesine.
Ben de ben buldum, alıyorum şimdi.
Elendi mi?
İndim tanka, bekliyorum sizi.
Aldım ben de.
Benzin bulabilen var mı?
Bird, bird, bird is the word. Benim çantada var bir tane.
I got a bird, I got a bird, bird, bird.
Well, a bird, bird, bird. A bird's a word,
Bird is the word.
Benim çantada da var, geliyorum.
well, a bird, bird, bird. A bird's a word, well.
Geliyorum.
Don't you know about the bird?
Bird, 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 bird.
Well, a bird, bird, bird. A bird's a word, well, a bird, bird, bird. A bird's a word, well.
Şimdi millet şey, bu yeni silah oynayacak ya, aslında tankı patlatamazlar kolay kolay. Gage mi sürecek sıçtık.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Dümdüz yoldan git. Dümdüz yoldan git. Hiçbir yere sap. Benim loot'u atayım mı? Ölmeden atalım ya olmadı. Buraya mı atayım, ne yapayım?
Kardeş, bu, bu nasıl bir inançsızlıktır ya? Ölmeden loot atalım falan.
Şu ağaca doğru çık.
<laughs>
Ağaca doğru git. İki ağacın arasında dur.
Biz de diyoruz win alacağız.
Bir screenshot aldım. İki ağacın arası.
Gerçekten kendinize olan güveniniz gözlerimi yaşarttı arkadaşlar.
Şurada adamlar var.
Burası saçılmış. Bak yeşilin altında gördün mü Alevi?
Ha gördüm.
Ağacın altında ve şurada.
Evet evet.
Bir tane şurada, bir tane ağacın altında.
Heh, aynen.
Bir geri bir tane. Biri şurada.
Bakamıyorum.
Beni, beni vurma. Oğlum ne oluyor?
Üf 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 üf. Başka yer, başka yer. Sis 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 sis.
Bende ses bir tane, o yüzden atmayacağım. Evet.
Attım attım tamam attım ben.
Sanırım ben arkadan yedim ya.
Canlı
İndim.
Bandaj falan bas ya da
bas.
Bas bas.
Canlı bas.
kit bas.
Kit basıyorum, tanktayım.
Kit bas. Bas.
Bas, bas, bas.
Bas.
Go.
Bastım bastım.
Basınca söyle gideceğim.
Devam.
Go go.
Sanki şey mi?
Aman.
Karşı tarıyor.
Evden sık, çatıdan sıkıyor, çatıdan.
Çatıda evet.
Karşı sıçtı.
Arkamızdan yemeyiz diye düşünüyorum.
Tam vuram. Arkayı da bir düşüşe bakalım da.
Bu çukurda dur, bu çukurda dur. Hah.
Arka solda araba geldi. Şuraya araba geldi.
Araba araba gördüm, gördüm, gördüm. Hadi patlatalım onu.
Nereye gitti? Ha. Döndü gitti, döndü gitti. Gitti gitti tamam.
Herkeste bu silah mı var ya?
Aynen. <laughs> Ama gidiyor lan bayağı.
Evet.
Bir vuracağız adama iyi de. Beyler ben loot atıyorum buraya ya.
Durdu adam, durdu. Durdu bu adam.
Ay yavrum benim.
Tamam Yeç nerede durdu?
Sen nerede, neredekini vurdun?
İşaretle ki bakalım.
E, aşağıdaydı kanka, şu köşedeydi.
Geç.
Hı. Çatıdaki inmiş o zaman.
Bak onlar
Geri gel Yeç,
Diğer taraftan
çatıdaki aşağı atladı.
sen sol, soldan sık, soldan sık, soldan sık.
yiyor.
Eyvah.
Allah.
Evlerden sık, soldan. Az siktir ya.
Oğlum yiyeceksin oradan niye?
Sis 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 sis.
Attım attım attım.
Aga be.
Ya loot gelecek buraya. Bari loot alıp öyle gidin ya.
Araba geliyor ha.
Gelsin babuş.
Loot almaya çalışacak o araba, haberiniz olsun.
Şey gidiyoruz mu? Gidelim gidelim bence.
Ben loot'u bekleyeceğim abi. Niye gidiyorum ya?
Loot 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 loot.
Ha tamam.
Turuncuda da kaldırma yeri varmış ya şurada.
Ben aldım seni çipi.
Gider kaldırır gelir ya.
Nerede kaldırma yeri? Ha şurada.
Ama aşama dörtten sonra gitmeyin.
Ha, arabalar arabalar gidiyor öbür tarafa.
Aşama dörtten önce gideceksiniz.
Arabalar
Şu an gidecekseniz gidin, yoksa gitmeyin.
İki.
iki önümüzde lan hemen.
Pardon iki iki ya. dört nereden çıktı? iki iki.
Gidiyorum ben. Loot'u beklemek isteyen varsa bir atlasın dursun.
Yani bir, dak bir dakikada
Tamam sen git, ben buradayım. Cem lan şey bende.
Yürü yürü ben de
bir dakikada
Çip bende dur.
gidiyorum.
Çip bende.
gitmen lazım.
Çip bende dur.
<laughs>
Harbiden amına nereye gidiyorsa.
Ver bana ver bana ver bana.
Al. Attım.
Buldum tam buldum. Kaka öleceğiz ki muhtemelen. <laughs>
Yok ölmezsiniz ölmezsiniz. Bandaj yapın sürekli. Buradan biri koşarak gitsin.
Tamam. Dur dur tamam. Oh, ya nasıl satayım.
Dizi koş, dizi koş.
Bu da şeyin karşısında.
Öbür taraftan gitsen oğlum. Tersten gittin.
Nehrin karşısında.
Neyse burada.
Nehrin karşısında kanka.
Tamam sen tırı çevir, tırı çevir.
Tırı çevir ne lan?
<laughs> Tırı değil şey, tankı. Hadi dizi, hadi dizi yedi saniye. İyi, benim lootum alanda kaldı bu arada.
Ben loot'unu biraz yedim ama duruyor. Loot da düştü. Loot'ta da M MG var loot'ta da.
<laughs> Alabilirim kendi lootumu. Koş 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 koş
Tamam çağırdık.
Öp.
koş koş.
Lan önüme araba zehirledi ya.
Alan nerede?
Heh.
Alana amma uzağa verdi ya.
Benzin var mıydı orada?
Bak bak arabalar şurada durdu.
Benzin bende var.
Arabalar şurada durdu bize bakıyor. Sarı işarette.
Ben onları darlayacağım şimdi dur.
yedi.
Darlayamıyorum. Açı alıyorum.
Bizim alana gitmemiz lazım beyler. Gelin gelin. Aa Halil gitmiş. Beyler tanka gelin, tanka gelin kanka.
Bir tanesi şu kayanın altında. Gel, geliyorum geliyorum geliyorum.
bir yedi.
Geliyorum go go go. Go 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 go.
Alalım mı?
iki yedi. Beni almayın, devam edin. Ben adamları darlıyorum.
Zaten alan o tarafta ya.
Kanka adamlar sonra seni bırakacaklar mı? Neyse biz çaprazı geçeriz sıkarız onlara.
Of, sekiz x alamamışım ya. Üf. sekiz x alamamışım ya.
Devam abi. Ben adamların tekerlerini patlattım. İki tanesine de iki tane kar vurdum, kaçıyorum. Başarılı bir operasyon.
Biz alandayız şu an.
İki tanesinin kasları
Arkadan sıkın geliyor.
yedi altmış iki durumunuz nasıl bu arada?
masları yarım.
Ee, seksen tane var.
yirmi yedi.
Bir tane atsana bana. Sen zaten şey kullanıyorsun. Tek uzak silah kullanıyorsun.
Kayanın üstünde, kayanın üstünde. Bir tanesi şurada hemen.
Bu da ne ara oraya gitmiş? Ha gördüm.
Onlar aldım. Görüyor musunuz? Herhangi birini.
Beyler şura alan.
Şşş. Kaya şey, tepenin ardından gidiyorlar.
Şuraya gitmemiz lazım. Oraya
Tepenin arkasından geçiyorlar.
Evin içinde adamlar var.
gitmemiz lazım ya. Turuncuya turuncuya. Gerçi ev, ev orayı görecek.
Evin içinde adamlar var.
Tankla gidelim. Gidelim hadi. He, tank varken.
Beyler. Bin bin.
Koşun koşun, tankla mankla bir şeyle gidin.
Ha go hadi go go go.
Halil koşuyor. Sen
Bas bas evet bas.
Go.
sürüyorsun kanka. Sen sürüyorsun sen dizi.
Ben mi sürüyorum oğlum desenize.
Dizi. Halil oraya ev seni görecek sol taraf. Dikkat et.
Evden sıkan yok. Sizin oradakiler sıkıyor bana hala.
Evde. Solda da evde de adamlar var ama.
Henüz evden sıkan yok abi.
Nereye gidiyorsun lan?
Kanka şu tepenin ardına duracağım işte kayanın orada. İyi değil mi burası?
Halil ezme. İyi, arka, arkayı bekleyelim ama bence. Arka gelecek.
Yeşilde biri var mı? Yeşilde adam çıktı.
Arkada var mı adam?
Yeşilde adam. Yeşilde adam çıktı.
Var var.
Çıktı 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 çıktı.
Dur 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 bin bin. E, tanka şey yapacağım. Önümden çekil Halil.
Şuradalar, şuradalar, şunun arkasındalar.
Tankı sollayacağım.
Adamlar orada orada.
Ha şurada şurada bir tanesi de. Sarı işaretli bir tanesi. Çıktı çıktı.
Koşuyor koşuyor. Ağaçta. Ağaçta.
Ağaçta.
Kaya düştü, ağaçtaki var.
Düştü. Araba yaklaşıyor.
Gençler sağda var.
Sağdaki sıkıyor, sağdaki. Şuradaki, sarıdaki sıkıyor.
Safe'im şu an. Şu an safe'im. Şu an safe'im. Dizi beni alsana Dizi. Dizi.
Alıyorum kanka.
Sağdan sıkan nereden sıkıyor ya?
Sarıdaki sıkıyor. Sarı da sarı, sarı, sarı.
Ben arabaya tanka bineceğim direkt.
Sarıda var. Yeşilde bir tane koştu.
Direkt tanka bineceğim.
Kanka binin abi.
Sarıdakinin ölmesi lazım şu an.
Şeye girdim. Tanka girdim. Bak ikisi de geliyor.
Koştu koştu. Sarıdaki ağaca koştu.
Evet, solda, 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 solda. Şunun arkasında. Ay önümde durdun.
Biri kulübenin arkasında.
Geliyor, yaklaşıyorlar.
Oğlum silah kimseye vurmuyor lan.
Abi Moliça, Moli düştü elimden. Kaç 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 kaç.
Kaçtım kaçtım.
Abi amık silahı ne kadar çok vuruyor ya. Halil beni tutsana acil.
Oğlum ben kaçmıştım lan.
Tutabilirsin. Niye geri ka- o kadar geri kaçtın?
Şu adamlara bakmak için kaçtım.
Moli o kadar yayılmıyor.
Adam geldi.
Nerede?
Birini düşürdüm, biri beni düşürdü. Alın onları, alın onları.
Sol, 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 sol.
Geç şurada, geç şurada, geç şurada. Bana sıkıyor, geç. Allah kahretmesin.
Nerede oğlum? Kayanın önünde birini koşmuş. Ona koşturdum.
Ulan be, win alabilirdik burada. Kötü oldu.
Tankı da adamlara verdi.
Yine bir hüsran.